Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. İltan'la Zıp Zıp'a geldik. Karaoğlan Parkı'nda Zıp Zıp'tayız. Oğlum merhaba de arkadaşlara.
Merhaba.
Merhabalar. Hadi çık bakalım. Hadi çık bakalım, seni bir çekeyim. Hadi hızlı çık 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 çık.
Alo.
Biraz, evet biraz dik. Çıkışımız da biraz dik. İnişimiz de biraz dik. İki taraflı inebiliyoruz. İltan biraz çıkarken de zorlanıyor. İnerken biraz hızlı aslında. İltan'ın boyu tutmuyordu ama buradaki abileri yardımcı oldular. Aldılar içeriye. Ve biz de İltan'ı bekliyoruz. Son basamağa çıkıyor şimdi. Bay bay yap bir el salla. El salla. Tamam kay. El salla bir. Bay bay.
Bye bye.
Gel hadi bakalım. Evet kayıyor arkadaşlar. Oo, çok hızlı geldin. Çok hızlı geldin.
Tamam.
Parmağım mı acıdı? Çünkü çok dik değil mi? Çok dik olduğu için çok hızlı geliyorsun. Ondan dolayı kayabilirsin böyle. Zıplatayım mı seni? Zıplatayım mı? Şöyle zıplatayım seni. Şöyle zıplatayım. Şöyle zıplatayım. <laughs> Hadi koş bakalım. Hadi koş bir daha çık. Zıp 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 zıp. Kurbağa gibisin değil mi? Ta- tavşan gibi, kurbağa gibi zıplıyorsun. Sayalım. iki. Hadi üç. Dört.
Ayağımı açalım.
Devam ediyoruz.
Merhabalar çok güzel.
Evet. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. Ve son basamak on bir. Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun? Şş. Yatarak gel, yatarak incitmez. Yat. Yatarsan hiçbir şey olmaz. Evet, yatarak kay. Hadi gel. <laughs> Zıp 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 zıp. Yo, ay, uçtum be. Uçtum be yavaş. Hadi bakıyorum. Evet arkadaşlar, Karaoğlan Parkı. Burada Ramazan etkinliklerinin olduğu bölümdeyiz. Her yer çok kalabalık. Burada çok kalabalık. Burası denize sıfır olan bir bölge. Ve çok güzel manzarası olan bölge. Bugün hava bulutlu olduğu için denizimiz mavi görünmüyor. Normalde masmavi, çok güzel. İltan çıkıyor musun yine? Ben de geleyim mi?
Gel.
Ben de geleyim mi?
Kemal.
Benim gelmem yasak. Bu çocuklara çocuklara göreymiş. Büyüklere yasakmış. Tamam mı? Hadi sayıyorum hızlı. Hızlı sayıyorum.
Hadi bakalım. Saymayayım mı? Tamam, hadi saymıyorum. Aa, yoruldun mu? Tamam. Yoruldun mu? Bu, hadi yorulmadıysan devam et madem. Evet. Görüyorsunuz. Sarı, yeşil, siyah, mavi renklerden oluşan, üst tarafında Sünger Bob'un olduğu. Bakın en üst tarafta İltan'ın üstünde Sünger Bob var. Ellerini aç sen de Sünger Bob gibi İltan. Dön bana yüzünü. Sen de ellerini aç öyle. Şuraya kay. Şöyle aç. Kay hadi bakalım. Yatarak gel, yatarak. He? O hiçbir şey olmaz. Oturur, oturarak da kayabilirsin, yatarak da. Bir şey olmaz. Hadi çekiyorum, gel. Gel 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 gel. <laughs> Çok hızlı kayıyor değil mi? Çok hızlı kayıyor. Allah, yine düştük. Zıpla bakayım. Zıpla. Çok yüksek. Ay yine düştün. Çok yükseğe zıplıyorsun değil mi? Evet. Hadi bakalım çık yine. Çık, süremiz dolacak, az kaldı. Bir iki defa daha ancak yapacaksın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Turuncu. Sarı. Turuncu. Sarı. Turuncu.
Birleşik.
Hayır, basamaklarımız bir turuncu bir sarı. Zeminimiz yeşil değil mi? Evet. Evet, yeşilin üzerinde turuncu ve sarı basamaklarımız var.
Ben de şuna bak.
Evet, yeşile basıyorsun değil mi? Evet, son basamak, on birinci basamak ve yine çıktık. Zirvedeyiz. Evet, oradan kayılmaz. Oradan kayamazsın basamaklar olduğu için. Ya bu yandan, ya buradan kayacaksın, ya buradan kayacaksın. O ikisinden birinden kayabilirsin. Gel hadi. Hadi bakalım. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Sünger Bob'un yanından. Uuu! <laughs> Güzel mi? Zıp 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 zıp. Zıp zıp zıp. Gördün mü Nevzat Keremleri? Zıp zıp zıp. Aferin sana.
Baba buradan.
Oradan çıkamazsın. Bir dene bakalım hadi, tersten çıkabiliyor musun? Tersten ne kadar çıkabileceksin hadi. Basamaklar olmadan çıkabiliyor musun? Bir dene bakayım. Gel şöyle geriye gel. Geriden koşarak git. İltan şuraya gel geriye. Buraya gel bak benim yanıma. Benim yanımdan koşarak gidiyorsun, tamam mı? Hadi bakalım koş. Koş bakalım. Oo, gidi-, gitmek imkansız değil mi? Arkadaşlar çünkü çok dik olduğu için, bakın burası çok dik. Çok dik olduğu için basamaklar olmadan imkansız çıkması. Basamaklarla çıkabiliyoruz. Ve zız diye kayıyoruz. Burada Sünger Bob'un yanına doğru ilerliyoruz. İlkimler akülü arabalara biniyorlar. İltan burada zıp zıp da kayıyor. Ne oldu, yoruldun mu? Bir, bir bay bay yap. Bay bay. Dinlen bari, dinlen. Yorulduysan dinlen, çıkamıyorsan. Tamam. Son kez kayışını çekeyim. Sonra kapatıyorum. Aferin sana. Bizi orada zıpla bakayım bir orada. <laughs> Sonra başka yerde oyun oynarız. Neredesin? Göremiyorum seni. <laughs> Hadi bakalım gel. Tamam, öyle yapma ya. Öyle öyle yüzüstü kayacak mı? Kay hadi kay. Kay bakalım hadi. Ama çok hızlı olduğu için öyle kayma. Ha öyle olur, öyle olur. Ters kayabilirsin. Sal. <laughs> Ha öyle mi? Ha öyle yasak mı? Tamam. Tamam. Oha. Oha. Tamam mı? Bitti mi süremiz?
Artık gitmeyeceğim.
Artık zıpla. Tamam. Şşt, bir bay bay yap, kapatıyorum hadi. Arkadaşlara bay bay yap. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz. Hoşça kalın. Oy.